Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Barbie'me makyaj yapacağız. Ve ilk başta hastayım bu arada. Sesim kötü geldi. İlk başta bunu kullanacağım. Yüzüne sürmek için bunu kullanacağım. İlk bunu süreceğim. Sonra bunu süreceğim. Sonra maviye saçlarını boyayacağım. Gördüğünüz bu şeyle. Önüme koyuyorum. Hepsini önüme koyuyorum. İlk başta bunu sürüyoruz. Size nasıl gösterebilirim ki? Şöyle göstersem ameliyatta gibi olmaz. Ben bir şunu açayım. <laughs> Evet, yapacağım tek şey biraz akmasını bekleyeceğiz. Sürülüyor mu bir bakayım. Sürülüyor arkadaşlar. Bakın şöyle. Sürdüm şu yanağımı. Evet, çok güzel duruyor şu anda. Yapabilirim. Yapabileceğim tek şey karalamak. Karalamaktan başka şey olamayacak. Saçlarını boyamama hazır ol. Gördüğünüz gibi sürdüm. Şimdi yayacağız. Neden ben böyle bir şey yaptım? Her yerim. Her yerim. Kullanmadığım eşyalarımı da yapıyorum. Buranın saçımı da etmiş salak. Kusura bakmayın, salak kelimesini kullandığım için. Yayıyorum. Hiç parlaklık vermedi ama birazcık da verdi gibi. Verdim arkadaşlar. Siz yazın. Yorumlara yazın yani. O kadarını da yapın. Bakın şu anda görüyorum. 81 kişi izlemiyor. 81 kişi abone olmuyor. Şaka yaptım. Abone olun ki ailemiz büyüsün. Kaç aboneyim bilmiyorum. Sıra bunda. Sıkacağım. Annem de biliyor malzemelerimi. Fazla kaçırmadım. Fazla kaçırırsam da bir şey olmaz. <laughs> Aa, bu bayağı bir parlaklık verdi. Saçlarını çek kızım. Ne diyeyim ya.
Çok güzel. Wow, parlıyor. Bayağı bir parlıyor. Bakımı tamam. Biraz daha yiyeyim. Tamam, yaydım elimde bu arada. Parlaklığını göstermiyor olabilir ama şöyle göstersem gösteriyor. Elbisemi giydim ki güzel görüneyim de. Şimdi sırada boyama var. Bunları kaldırıyorum çünkü işimiz zor olacak. Ah. Arkadaşlar şimdi maviye boyayacağım için şunu açıyorum. Fırçaları yok. Evet, ben fırçalarını alıp geliyorum. Bekleyin. Evet arkadaşlar, geldim. Saçını maviye boyayacağım için çok heyecanlıyım. En sevdiğimiz olacak. Ortayı. <laughs> Ay, çok güzel oluyor. Full boyayabilirim. Kalkülüne bir şey yapmayacağım. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi renk. Güzeldi. Şimdi seninle uğraşamam canım kapakcığım. Şu anda ben saçıyla uğraşıyorum ve hastayım. Çok kötüyüm. Arkadaşlarımla oynamaya çıkamıyorum bile. Arkadaşlarım da çıkıyorlar, beni çağırmıyorlar. Bakın daha demin baktım. Bekleyin. PlayStation'ı kırdırtıyoruz da canlarım. Efendim? Hayır. Ah, gidiyoruz. Ah, videomun yarım kalmasını istemiyorum. Çünkü her zaman yarım kalıyor videolarım. Saçı o kadar güzel oluyor ki. Ben niye böyle uğraşıyorum ki her zaman? Yapacağım tek şey bu. Aklıma hep bu şarkı takılıyor. Elimle de yapabilirim. Her tarafına yayıp böyle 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 yapıyorum.
Elindekini bırakma baba. Çok aklıma geliyor o şarkı ya. Videoda bile söylüyorum. Rezil olmam umarım. Oldum bile yani. Niye böyle şey yapıyorum? Elim hep mavi oldu ama çok da güzel oldu değildi. Ne diyeyim ya? Ama saçı çok güzel oluyor bu arada. Çok beğendim. Siz de evde deneyebilirsiniz ama buna deneyin. Buna daha güzel oluyor. Dayım da bana aynısından bir tane aldı. O da çok güzel boyuyor. Hapşırasım geliyor. Ama hapşıramıyorum. Hapşıramadığım için de böyle oluyor. Çok güzel oldu. Ve boyamaya sonra devam edeceğim. Arkadaşlar benim videom bitti burada. Çok güzel oldu. Tamamdır. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Hadi ya şurada be. Görüşürüz arkadaşlar.